Yangın ve deprem yaşanabilecek şüphesiz en önemli felaketlerden. Gerek evlerde ve işletmelerde çıkan yangınlar, gerekse de orman yangınları vatandaşları büyük paniğe sürükleyen felaketler arasında. Her gün çeşitli faaliyetlerle adından sıkça söz ettiren bir okul olan 75. Yıl Kız Teknik ve Meslek Lisesi de depremin önemli bir olay olduğunu ve bu felaketler esnasında yapılması gerekenleri Marmaris Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü öncülüğünde öğrencilere anlatarak onları bilinçlendirmek amacıyla tatbikat yaptı.
Koşarak gidiyoruz.
Okulun girişinde itfaiye ekipleri tarafından yangın çıkartılarak öğrencilerden çıkan bu yangını söndürmeleri istendi. Bu şekilde vatandaşların evlerinde ya da iş yerlerinde mutlaka yangın tüpleri bulundurmaları gerektiğine dikkat çekildi.
Ya yanan maddeyi soğutmamız gerekir suyla, ya oksijenini ayırmamız gerekir. Biraz sonra yapacağımız gibi yanıcı maddeyle oksijeni ya da yanıcı maddeyi ne yapmamız gerekiyor? Ortadan kaldırmamız gerekiyor. Söndürme malzemeleri, itfaiye hariç başlangıç yangınları. Diyelim ki okulunuzda yangın çıktı. Ne yapmamız gerekiyor? Yangın tüpüyle ilk müdahaleyi yaparak yangını söndürmemiz. Ama ola ki yangın büyükse ne olur? Bu yangın söndürme cihazları yangını söndüremez. Onun için tüm yangınlar başlangıç olarak başlar, giderek artarak büyür.
İtfaiye ekipleri yangında binada mahsur kalan vatandaşları nasıl kurtardıklarını uygulamalı olarak gösterdi. Uygulamanın ardından öğrencilere yangın felaketiyle ilgili Yaşam İçin 5 Dakika adlı kısa bir bilgilendirme filmi izletildi.
Yüksek kalori, yüksek ısı olan sıvı yangınlarında hiçbir zaman ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Su kullanmamamız. Çünkü eğer ki mutfakta çıkan yangında siz bir tas veya bir kova su dökerseniz mutfağın tamamen yanmasına sebebiyet verebilirsiniz.
Okul müdürü Alparslan Selçuk, her yıl okulda bu yangın tatbikatını uygulamalı olarak yaptıklarını belirterek, okulda deprem ve yangın gibi felaketlerle karşılaştıklarında bina dışında toplanma noktalarının olduğu güvenli bir yer belirlediklerini anlattı.
Okul dışında bir toplanma noktası belirlemiştik. Daha önce sizlere vermiş olduğumuz eğitimlerde Deprem anında yat, korun, tutun uygulaması, deprem bittikten sonra tahliye, binanın hızlı bir şekilde tahliye edilmesi ve toplanma noktası olarak en emniyetli gelebileceğimiz yerin burası olduğunu daha önce sizlere söylemiştik. Bu eğitimdeki amaç önce senin kendi can güvenliğin, daha sonra çevrendekilerin can güvenliğine yardımcı olman için bu tatbikatları yapıyoruz. Yaş grubu olarak sizlere vermiş olduğumuz bu eğitim belki sizin 50 yıllık, 60 yıllık bir sonraki ömrünüzde size faydası olacak bir eğitim.